Devrim Başbakanı: Benden çekinmeyin arkadaşlar. Ben de bir vatandaşınızım. Ve şu anda aranızda misafir olarak bulunuyorum. Gönül isterdi ki ben de sizler gibi yoldan geçen her vatandaş gibi aranıza katılabileyim. Fakat hususi kalem müdürü dilekçeleriyle kapıda bekleyen bir takım çelişkilerin bulunduğunu haber verdi. Açık duran kapıdan vatandaşlar ellerinde dilekçeleriyle içeri dolarlar. Banka defterlerini çıkarırlar, başbakan onlara imza atar. Polis de kalabalığı dağıtır. Alparslan: Bu hususi bir toplantıdır Sayın Başbakan. Sizi lütfen toplantıyı terke davet ediyorum. Vilayetten izin aldık. Elini koynuna sokar ve Kutadgu Bilig'in ciltli bir ciltli ve tıpkı basım bir nüshasını çıkarır. Başbakan çıkar. Alkışlar. Burhan: Nerede kalmıştık? Abdülhak Hamit: Bu çatının altında altına siyaset sokmayın. Bir çocuk. Sayım suyum yok. Bu çocuğu içeri kim soktu sesleri. Devrim Başbakanı girer ve çocuğu elinden tutarak götürür. Şükrü: Bizim de kongreye bir teklifimiz var. Anayasanın madde madde yorumlanmasını istiyoruz. O zaman görülecektir ki bizce isimleri malum olanların düşündüğünün tersine anayasa işportacılara geniş hak ve yetkiler tanımaktadır. Paris'te doktora yaptık diye ortaya çıkanların maskesi bu sayede düşür, düşürülecek ve emekçiler kendi kaderlerine sahip çıkacaklardır. Buraya kumda oynamaya gelmediğimizi herkes kafasına iyice yerleştirmelidir. Selim: Peki ya Dostoyevski? mister Parkite: İngiltere'de bu konular serbestçe tartışılabilir. Alparslan: Daha söz isteyen çok delege var. Konuşmanızı kısa kesin. Delikanlı, ben buraya geldiğimde heyecandan konuşamaz. Türk Müteferrikeler Cemiyeti Genel İdare Kurul üyelerinden biri. Arkadaşlarım adına size şu açıklamada bulunacağım. Biz esas itibariyle bu teşebbüse karşı değiliz. Yalnız bilmek istediğimiz bazı hususlar var. Bir kere tarihimize saygılı, saygılı kalınacak mı? Bunu bilmek istiyoruz. Saniyen bir referandum yapılarak buradaki delegelerin umumi temayüllerinin öğrenilmesinde sayılamayacak faydalar var. Mülahaza ediyoruz. Böyle hayırlı bir teşebbüsün karşısında olmak aklımızdan ve hayalimizden geçmez, geçmemelidir. Bu iş R ile hallolmaz sesleri, soldan alkışlar. Fakat zaten sınırlı olan gücümüzü böyle olur olmaz teşebbüslere harcamak taraftarı da değiliz. Bir komisyon seçelim. Her defasında Bütün arkadaşları buraya çağırmak külfetinden kurtuluruz. Onlar da gelmek zahmetini ihtiyar etmezler. Sonra yurdun muhtelif bölgelerinin nabzını yoklayarak bütün temennileri bir merkezde toplarız. Delikanlı yerinden fırlayarak kürsüye yaklaşmak ister. Genel İdari Kurulu üyeleri kendisini tutarlar. Maksim Gorki konuşmacıyı kürsüden indirerek yerine geçer. Maksim Gorki: Arkadaşlar, her ne kadar konulara yabancı isem de kitaplarımdan beni gayet iyi tanırsınız. Biraz önce bir arkadaş Dostoyevski'den söz açtı. Selim gösterilen ilgiye başını sallayıp gülümseyerek mukabelede bulunur, bulunur. Ben de sözü oraya getirmek istiyordum. Artık roman ve romancılarla bu işi yürütmenin modası geçti arkadaşlar. Onların başımızın üstünde yeri var. Şükrü oturduğu yerden yok. Alparslan konuşmacıya müdahale etmeyelim. Size bir ihtar veriyorum. Dışarı at sesleri. Maksim Gorki, bize nasihat vermeyiniz, yol gösteriniz. Osman Hamdi Bey, traktörler hakkındaki sözlerim yanlış anlaşıldı. Söz istiyorum. Maksim Gorki, İkide bir sözümü kesmeyin. Bakıyoruz, bu ülkenin iyiliğini isteyenler bir araya geliyorlar. İyi niyetlerini birleştirmek için bir araya geliyorlar. Sonra bir takım tariflerde anlaşamadıkları için her biri bir tarafa gidiyor. Delikanlı arka sıralarda kaça kaç oynayanlar var. Burhan, burada sağduyuya ihtiyacımız var. Yeni kuşaktan bir genç yerinden kalkarak kitabımız yok. Mimar olduğu sonradan anlaşılan bir genç oturduğu yerden uçak sanayinden önce dolapları anlatmak istiyorum. Konuş konuş sesleri bildiğiniz gibi uçak üç kısımdan ibarettir. Kanat kısmı, gövde kısmı ve kuyruk kısmı. Alman aleyhtarı bir filmde suflör yavaşça Amerikan aleyhtarı mimar olduğu sonradan anlaşılan genç. Sovyet aleyhtarı bu filmde Naziler yeni bir bomba icat ediyorlar ve uçağın gövdesiyle birlikte Hitler herkes sıkıldı. on dakikalık ara verilmesini teklif ediyorum. Herkes paketlerini açar, haşlanmış yumurta ve çemberli taş turşusu yerler. Alparslan oturumu yeniden açıyorum. Yoklama yapacağım suflör. Yalnız Alparslan'ın duyacağı yavaş bir sesle aman yapmayın herkes gitti. Alparslan yavaşça suflöre nasıl olur? Ben kimseyi görmedim. O da yavaş yavaş aydınlanır. Selim bütün delegelerin aydınlıkta yerlerini aldıklarını görerek rahat bir nefes alır. Ziya Gökalp, herkes okuma kitaplarını getirdi mi? Selim'e dönerek sizin kitabınız nerede? Selim telaşla bir kitap uzatır. Hayretle bunun Türk meşhur, meşhurları ansiklopedisi olduğunu görür. Ziya Gökalp tekrar bakanlık müfettişi olmam dolayısıyla bana biraz daha saygı göstermeniz gerekirdi.
Selim, ben sizin adınızı duydum sadece. Bir de tesadüfen bir şiirinizi okudum. Fakat burada göreceğimi bilseydim. Delikanlı, arkadan, biz burada gayet iyi anlaşıyoruz. Ziya Gökalp, kitaplarınızın iki yüz elli altıncı sayfasını açın. Alıştırma yapacağız. Selim, ben üniversiteyi bitirdim. Artık bu konuda yeniden imtihan edilmesem iyi olur. Osman Hamdi Bey, diplomanızda bazı yanlış harfler görüldü. Bu yanlışlığı izah etmek üzere söz istiyorum. Namık Kemal, Osmanlı Hanedanı'nın şu andaki durumundan bahsetmek istiyorum. Yavuzların, Kanunilerin torunlarını bugün gurbet ellerde fakr-ı zaruret içinde bulunmaktadır. Arkadan sesler, yüz bin geliyor, yol açın. Bizi sattınız, alçaklar, dönekler sesleri, yüz binler girer. Yüz bin. Beni reddetmeden iyi düşünün. Bu parayla iki yüz tane masa ya da beş yüz tane sandalye ya da elli bin kastel kalem alabilirsiniz. Delikanlı arka sıralardan kalkarak öne doğru yaklaşır. Ağzında sigara, elinde saklamaya çalıştığı iskambil kağıtları vardır. Bu teklifi daha iyi incelemek için hesap makineleri gelsin. Hesap makineleri gelir. Bu arada sizlere dili dolaşır, susar. Bir sürü yalnız hesap makinelerinin sesi duyulur. Yüz bin. Benim de ileri sürmek istediğim bazı şartlar vardır. Burhan aceleyle iki gruptan her biri kendi aralarından üçer kişi seçsin. Ben de başkan olarak sözleri uzlaştırmak amacıyla yarın, yarın saat ikide Hitler'in yazıhanesinde toplayacağım.